Yepyeni videodan hepinize merhabalar arkadaşlar. Khufra aldım, dolaşım rolünde oynuyorum. Her zamanki gibi.
Saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
Ver yansın yapıştır yapıyoruz.
Hepsini ez ve geç.
Takımda Zax, Leslie, Argus, Khufra Joy, rakipte Yin, Sun, Florin, Layla ve Change var. Şimdiden size iyi seyirler dostlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz, eğer abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Sürekli her zaman söylüyoruz demeyin yani abi söylüyorsun ne diyorsun falan filan da. Kural gereği kanka. Bir nebze de olsa biz her zaman hatırlatıyoruz.
Altındaki sırrı merak etmiyor musun? Son göreceğin yüz benimki olacak. Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katalım.
Kanka şuradan azıcık alayım, bir iki olsam harikasınız. Aileye geliyorum, merak etme.
Yıkım, ilk hayat kuralı.
Ha bak burada Yin var. Yin baba boynuma dola. Ama kimse benim boynuma dolamıyor. Gelmiyor, görmüyor da.
İlk kan.
Yıkım, ilk hayat kuralı.
Haritaya bakmıyorlar kanka.
Düşman katledildi.
Ölümsüzüm.
Selamünaleyküm. Adım Azrail.
Geri çekil. Geri çekil.
Ölümsüzüm.
Ümit gel artık kanka, gel.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Gel artık.
Takım arkadaşın katledildi.
Kanka sadece o değil ki.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Mid'e doğru gideyim.
Kaza mı yoksa komplo mu? Ne?
O mid'e zaten birazdan destek kesersem şaşırmasın kimse. Çünkü öyle yapacak gibi duruyorum yani.
Bandajların altındaki sır Merak etmiyorum. Ölümüne kucak aç.
Attım ulti kanka. Aferin lan. Helal olsun.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Geri çekil. Düşman katledildi.
Zax'ın ultisi yokmuş başkan. Olsaydı çok farklı olurdu. Ya Allah aşkına sen neredesin abi ya? Vallahi billahi ya.
Biraz eğlence katın. Beni kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Abi adamın lane'deki adam burada kendisi lane itiyor. Zaten kule kalkanım var oğlum. Bas git gel buraya.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Geri çekil.
Bak şimdi Mortingen oldu, öldü. %80.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Dal buna.
Düşman katledildi. Toplan.
LOL deriz.
İlk hayat kuralı.
LOL değil kanka şey.
Geri çekil.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katın.
Biraz ben şu miğfer alayım da.
Kaza yoksa
Bunu aldıktan sonra çok da güzel saldıracağım onu.
ne fark eder?
İçinden geçeceğim. Bir görüş alayım kanka. Zınk.
Arkadaşın katledildi.
Bir kişi olsa bile yine atarım ben ultiyi kanka. Adamın zaten fiskesi vardı. Belki atacaktı, belli değil çünkü.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
500. Şunu alalım. Miğfer almayayım hatta şey alayım ya. Ayızı tamamlayayım.
Kaza
Kuleniz saldırı altında. Takımın kaplumbağayı katletti.
Geliyorum kardeş, geliyorum.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Burada kimse yok. Ebu Bekir Sıddık.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz Eğlence katın.
Nerede o?
Kuleniz saldırı altında.
Kaçmış. Fiskiye atınca kaçtı o.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Tamam. Şu ayızı tamamla kardeş. Harikasınız.
2'de 2.
Güzel.
Beni kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Ah, bir gelen olsaydı buraya var ya.
Arkadaşın katledildi.
Onlar gelseydi buraya yapıştırıyordum bunları.
Yıkım, ilk hayat kuralı.
Takımın bir kule yıktı. Geri çekil. Tamam.
Beni kolayca öldürebileceğini mi düşündün?
Bana mı saldırıyorsun kanks?
Katledildi.
Ayıp biliyorsun ya.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Takımın bir kule yıktı.
Bandajlarım attı neredeyse. Merak etmiyor musun?
Geri çık, geri çık.
Geri çekil. 2'de 2.
Flörün bir yerlerde de.
Son göreceğin yüz
Halledici o konuda.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katın.
Tamam. Şimdi bunu aldık ya. Buradan da fani zamanı çekeceğim kanka.
Yıkım, ilk hayat.
Seri bir şekilde bunlara karşı çünkü ulti atmam gerekiyor.
Kaza yoksa komplo. Ne fark eder?
Takımın bir kule yıktı. Katledildi.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katın.
Genç kayıp kankalar.
Yıkım, ilk hayat kuralı. Ölümsüzüm. Ölümüne kucak aç.
Dal bakayım lan bana.
Bandajlarım attı neredeyse. Merak etmiyor musun?
Katletti. Arkadaşın katledildi.
Bana dalmasını bekliyorum da dalmadı bunu.
Kolayca ölmek.
Katledildi.
Kahraman kitleme modunu kapattıktan sonra afallıyor.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Devam kanka. 1100 az kaldı. Ulti süremi düşürmem lazım. Of.
Katledildi. Kuleniz saldırı altında. Kuleniz yıkıldı.
Hadi şu sihirli dünyada biraz eğlen.
Ya geç beni deli etme ya. <laughs>
Takımın bir kule yıktı.
Allah'ım yarabbim ya.
Göreceğin yüz benimki olacak.
Şuradan bekliyorum, belki bir kişi daha gelir de.
Bir hayat kuralım.
Ha geldi. Kule oynayan kanks.
Arkadaşın katledildi.
Amir Hadzamatovic. Kule 7K vurdu diyor. Ultim yoktu kanka ama bile bile girdim buraya.
Henüz.
Şu küfür eden adama bir banlatalım da.
Katledildi. Takımın bir kule yıktı.
30 gün ban hayırlı olsun kanka.
Arkadaşın katledildi. Düşman 2'de 2 attı.
Kanka kötü oynuyor diyebilirsin, adamın memleketine niye küfür ediyorsun? Memleketi demişim, ülkesine. Aynısını sana yapsalar sen de çıldırırsın, kafayı yersin. Yalan mı? Doğru.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyorum.
Beynimizin diyor %99'unu kullansak ne olur diyor.
Kaza mı? Yoksa komplo?
Aa benim ultimi bozdu. Şaka mı? Öldü zaten de.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Vallahi billahi ya, kötü oldu.
Düşman katledildi. 2'de 2.
Bitti tamam kanka.
Kolayca
Ya hak. Gelen yok bak. Beni gören yok yani. <clears throat> Orada gelse görse alsa bitmişti.
Takımın bir kule yıktı. Takım arkadaşın katledildi.
Kanka yine vur. Çok yakın oynadı yine. Haydi beyler bayanlar. Oho sattınız, geri çekil ya.
bandajların
Bizden de şu Red Devil'ı raportlayacağım.
merak etmiyor musun?
Takım arkadaşın katledildi.
Birazcık problemli.
Hala kazanabiliriz. Lord'da toplanın.
Ölümsüzüm. Kolayca öldürebilecekleri düşün.
Bir şansımı deneyeyim dedim de. Vakiti geçirmek için girdim hatta. Yakarsın onu da Zax. Aga be, bizde kalsaydı harika olacaktı. Aha ölmedim lan Zax. Ya öldüremedim mi Zax? Ölmedim diyorum. Alır onu çünkü ultisi yok. Onu da alır, saldır saldır. Kalkanı var kanka. Sun geliyor oraya şimdi. Sun'a bak. Bak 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 nasıl kovalıyor.
Yıkım, ilk hayat kuralı.
Biz orada doğru girdik. İşte oyaladık da ama bir de Zax alsaydı onun üstüne harika olacaktı. Tatlı olacaktı. Bazı şeyler planlandığı gibi olmuyor arkadaşlar.
Hadi şu sıkıcı eğlence katıl.
Şu an ben lane itiyorum abi. Bizim günahımız ne abi?
Benimki olacak.
Bitirsinler var oradan.
Kaza.
Takım arkadaşın katledildi. Harika oyun.
Of of. Bak Sun yukarıdan bitirmesin diye özellikle o lane'i ittim abi ben ya.
Gücüme karşı çıkamaz.
Yin geldi şimdi. 3 kişiler, biz 2 kişiyiz.
Son göreceğin yüz benimki olacak.
Sun gelecek, ışından atacak birisine.
Hadi şu sıkıcı dünyaya biraz eğlence katayım. Yıkım, ilk hayat kuralı.
Sun kaçtı kanka o. Bırak boşver.
Bandajların altındaki sırrı merak etmiyor musun?
Amir Hadzametovic.
Kaza, ölümünü kucakla.
Ama şimdi kaçamazsın kanka. Bana fake attırdın ama şimdi kaçamazsın böyle Sun.
Kimse gücüme karşı çıkamaz.
Ya hak. Abi şuraya görün ya. Bak girmişim ölümüne ha. Ya da kuleye vur. Harika. Arkadaşlar bu videoda böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet.